Gençlerimizin geleceğe dair hayalleri, ufukları, fikirleri ülkemizin teknolojik bağımsızlığının garantisidir. Bugün kod yazan gençlerimiz yarın o kodlarla tarih yazacaklar. Sevgili gençler, mazlumların umudu, göz aydınlığı, kurtuluşu olacaksınız. Türkiye'nin geleceği parlak, ülkemizin geleceği parlak. Gençlerimiz Türkiye yüzyılını inşa edecekler inşallah. Gençlerimizin omuzlarında yükselecek Türkiye Yüzyılı. Güçlü Türkiye'yi gençlerimiz inşa edecek.
Türkiye'nin geleceği sizlersiniz. Bu milletin umudu sizlersiniz. Her biriniz hem bizim hem ailelerinizin hem de seksen beş milyonun istikbalisiniz. Millete hizmet davasını inşallah sizler omuzlayacaksınız. Türkiye'yi çok daha iyi seviyelere sizler getireceksiniz. Türkiye yüzyılının güven ve huzur veren ikliminde sizler yaşayacaksınız. Adını duyunca mazlumların gözünün parladığı Türkiye'yi inşallah sizler inşa edeceksiniz.